Geliyorum.
Gel.
Gel gel beraber çekelim.
Hop.
Ya çok güzel değil mi Fatih? Bizimkiler nerede ya?
Ya Zeynep burası nasıl bir yer böyle?
Evet Fatih ya. Ben niye hiç gelmemişim buralara küçüklüğümden beri?
Şuna bak, yeni yeni bir gezegene düşmüşüz gibi.
Babam nasıl getirmez beni ya? Evet. Bitki örtüsüne bak ama telefonu da ara sıra kontrol et. Kaybolmayalım ha.
Aşk olsun.
Ay.
Ne zaman yanımdayken kaybolduk? Zeynep.
Hah.
Versene şunu bir tur bineyim.
Yok artık Fatih. Oyuncak mı bu? Joystick mi sandın sen bunu? Koskoca tekne. Olmaz.
Ya azıcık ya azıcık bineyim.
Olmaz.
Ne yapacağım ben peki?
Sen bugün küçük reislik yapacaksın.
Ne reislik?
Küçük reis. Geçeceksin radarın başına.
O mu radar?
Lan.
Ne oldu?
Bunun
Ne?
monitörü nerede?
Ne bileyim ben nerede? Monitörü mü oluyor?
Biz yani ben ezbere getirdim buraya tekneyi de biz eve nasıl döneceğiz?
E ne oldu? Zeynep ne diyorsun sen? Kaldık mı denizin ortasında?
Ya dur saçmalama. Ben bu sularda büyüdüm. Biliyorum herhalde limanın nerede olduğunu. Yok.
Allah bizim. E bir kerecik olmuş canım.
Yükseğe. Daha yükseğe.
Ha?
Hadi.
Ne oldu yüksek yüksek? Babasının kızı derine enderine diye.
İçime kar girdi.
Ara. Ara ara dokuz on bir ara F B I helikopter.
Selin!
Ha bir de o vardı değil mi? Olsun. Hepsinde de beraberdik. Ve çok eğlendik. Değil mi?
Evet, çok eğlenceliydi. Ne yapıyor bunlar orada?
Ne oldu?
Aa,
Mantar mı?
Ne mantarı?
Çok güzeller.
Evet evet ya, bunlar çok güzeldir zaten, baksanıza.
Lan hödük. Onlar yerinde güzeldir, niye koparıyorsun?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunlar sakın zehirli olmasın Orhan.
Ya Meteciğim olur mu ya? Bunlarla yani biz dayımla her sene bunlardan topluyoruz.
Tadı güzel mi peki?
Enişte sen ne diyorsun ya? Bak bunların büyükleri var. Onlar var ya en güzel etten daha güzel.
Orhan bak eminsin değil mi? Bu zehirli olandan değil.
E, eminim dedi işte. Daha büyükleri var. Ya ben büyük mantara bayılırım. E, bunu atarız mangala o zaman toplar. Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Gruplar halinde, ikişerli ama gruplar halinde dağılıyoruz ve mantar arıyoruz, tamam?
Ha iyi, küçük mantarlara dokunmayın da. Niye ayrılıyoruz Fatih'ciğim?
Ayrılıyoruz. Hadi.
Aa, yazık ona.
Hadi.
Ya Fatih.
Tamam ağaç diplerine.
Niye?
Gel, gel Zeynep.
Niye ayrılıyoruz?
Gel.
Ben onu anlamıyorum.
Hadi.
Hayır.
Ne oldu?
Ya ne olurdu onlarla gitseydik?
Ya bırak Zeynep, vallahi bıktım kalabalık kalabalık gezip duruyoruz ya. İki dakika böyle bir baş başa vakit geçirelim. Nasıl sevgiliyiz? Daha yeni sevgili olduk, hiçbir şey yap- yapmadık.
Fatih var ya, yani burada bile sen...
Ama burada bile işte bak. Oksijente açıldım. Zeynep.
Hı.
Bak otlar boyumuz kadar. Oturalım mı azıcık? Kimse görmez bizi ha?
Fatih'ciğim nasıl oturalım? Her yer ısırgan otu kaynıyor.
Ya ben montumu koyarım, problem yok.
Ya montunu koysan ne olur? Börtü var, böcek var.
Ya ne olacak?
Abi. Ha?
Lan ne işiniz var burada?
E mantar.
Toplayabildiniz mi?
Ha yok.
İyi o zaman gidin toplayın hadi.
Ya, ya bırakın şimdi mantarı falan, hep beraber takılalım işte. Evet ya. Tamam artık yeter, ayrı ayrı gezdik. Bundan sonra beraberiz Fatih.
Allah Allah.
Niye kızıyorsun enişte?
Ay bir şey söyleyeceğim. Şurada hadi bir fotoğraf çekelim.
Ya
Hadi.
Hadi.
Ne fotoğrafı çekildik işte.
Hadi. Hadi. Tamam, Tamam Fatih hadi al şu selfie çubuğunu çantamdan.
Allah'ım başlayacağım selfie'nize de size ya.
Ya bak ileride o kadar mutlu olacaksın ki fotoğrafları çektiğimiz için.
Evet, evet. Ya al Japon turistler gibi al.
Nasıl ama gerçekten arkadaş ya. E hadi abla.
Tamam dur oğlum, ayarlıyorum.
Oh.
Hazır mısınız? Ondan geri sayım başlıyor.
Oh.
Orhan bas şuna.
Bastım. Zıpladın mı?
Hazır. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Sekiz, iki, bir, sıfır.
Heh, oldu tamam hadi gidelim.
Abla bana da yolla ha.
Dur bir fotoğraflara bakalım.
Ya bakarız sonra.
Dur bakalım.
O ne lan?
O ne o?
Kalk, kalk, kalk. Geliyor, geliyor.
Mete, hadi!
Mete, Mete, Mete!
Selin!
Buraya, buraya!
Hadi!
Buraya, ağaca, ağaca, ağaca çabuk!
Çabuk ağaca çıkın! Geliyor çabuk!
Çabuk geliyor, geliyor!
Çabuk! Nasıl çıktınız hadi? Önce ben! Hadi hadi çabuk çıkın çabuk!
Mete it, ittirsene onu!
Orhan önce Selin'i çıkar! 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 Çıkar!
Çabuk, çabuk, çabuk!
Aferin!
Uzak!
Aferin!
Ben, ben...
Ne?
Ya nereye gideyim?
Geliyor! Çabuk! Orhan önce Selin'i çıkar!
Ya ağaca çıkamıyorsanız gidin başka yere, yerimizi belli edeceksiniz.
Ne?
Ya nereye gideyim?
Ya Fatih onlar bizim arkadaşlarımız, o senin kız kardeşin, ne diyorsun?
Ya biz ağaca çıkın dedik. Bu ağaca mı çıkın dedik? Allah Allah, koskoca orman. Git, git, git. Lan git.
Geliyor, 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 hadi çabuk!
Belli edeceksiniz. Başka ağaca, başka ağaca. Çabuk, çabuk.
Şuna gel, şuna!
Lan geliyor. Etrafta gözükmüyor, izimizi kaybettirdik.
Fatih için bu ayı. İz sürmek onun işi. İzini falan kaybettiremezsin bir ayıya.
Ya görünürlerde yok işte Zeynep, pusuya mı yattı? Allah Allah.
Ya burada durmayalım, durmayalım bakın. Bu ayı bize kafayı takmış olabilir.
Gidelim. Bir yerden çıkar o ayı yine.
Ya Selin'cim korkma ya korkma. Eniştem haklı bak yani bundan sonra bizi bulamaz.
Ya bulursa?
Ya Fadik bulamaz ya bulamaz. Ayı bu ya. Bulsa şu zamana kadar çoktan halletmişti bizi.
Ya bakın bu ayı şu anda bizi bir yerden izliyor olabilir. Ayı bu ya, ayı bu.
Ya niye izlesin be Allah Allah.
Lan bu nedir ya? Sizinleyken başımıza sürekli felaketler geliyor. Sürekli bir şeylerden kaçarken buluyoruz kendimizi. Lanetli misiniz lan? Ben mi çağırdım ayıyı Selin? Ha? Abinin suçu. Tutturdu mantar toplayalım, mantar toplayalım diye. Al işte tuttuk mantarın ucunu.
Ya niye yine bana mı patladı Allah Allah? Niye geldik buraya? Çay toplamaya geldik.
Tabii ki sana patladı.
Karadeniz'e geldik işte.
Fatih gelmeseydin.
Ben, ben mi getirttim yani?
Gelmeseydin.
Mantar patlamış Allah Allah. Siz de karıştırıyorsunuz mantarla be.
Mantar, mantar, mantar. İstanbul'da mantar yok sanki. Sus!
Ya ne?
Ya tamam ya tamam yeter kavga etmeyin ya. Ya yemin ediyorum bıktım Allah aşkına inelim şuradan evimize gidelim ya. Bıktım şu halimize bakın.
Bu ikisi bizden ayrı yürüsün ama. Eve gitmeden öldürecekler bizi ya. Selin bana bak. Senin dilin papuç olmuş ha.
Ya biraz saygılı olsana. Ne diyorsun sen? Allah Allah. Bizim suçumuz mu?
Sanki. Bir maymun olmadığımız kalmıştı onu da olduk.
Bak bana şey...
Sinir bozuldu. Al tut şunu.
Öyle demek istemedi.
At şunu ona. Yeter be.
Saygı, saygısız.
Nasıl ineceğim ben böyle ya?
Al bunu giy. Al al.
Al işte nasıl? Düşün de görün gününüzü. Ba- bana bak. Vallahi atacak bir şey yok.
Ya abla bağırma ya.
Sus lan. Sallama sen de.
Ya abla o silahı nasıl düşürürsün sen?
Orhancığım ne yapayım? Koşarken düşmüş işte. Hem silahım olsa ne olacaktı? Ayı vuracak mıydım sanki?
Şşş, tamam sessiz olun, yerimizi belli edeceksiniz.
Fatih sessiz olsak ne yazar? Ya saklanamayız ki hiçbir şekilde ondan. Niye? E çünkü ayı bu. Kilometrelerce öteden kokumuzu alıyor. Ya çaresiziz yani.
Bir, bir dakika, bir dakika. Benim, ne oldu? Benim bir fikrim var. Bence suya girelim. Bakın bir filmde görmüştüm ben. Suya girersek eğer kokumuzu kaybeder.
Ya oğlum manyak mısın? Fırtına deresi bu. Anında boğuluruz.
Yo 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 yo. Ben o suya girmiyorum, hayır.
Başka çaremiz mi var Fadik?
Var.
Neymiş o?
Büyük görünmemiz lazım.
Ha?
Ya ayılar kendilerinden büyük görünen canlılara saldırmazlar.
Ya sizin hepinizin oksijenden kafası uçtu ha. Yahu Zeynep nasıl büyük görüneceğiz? Boyumuzu mu uzatacağız?
Evet.
Bu sefer kesin beni yedi.
Yavaş yavaş Fatih kayıyor.
Ya Fatih bir şey diyeceğim. Sen bu ayıyı gördün mü?
Ha gördüm.
E peki sence biz şu an ondan uzun muyuz?
İnşallah.
Ha?
Kaldırın kızlar kolları, ses yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.